Bir pazartesi sabahından herkese günaydın efendim. Bugün fazla heyecanlıyım. Elim ayağım, affedersiniz götüm titriyor. Çünkü yaklaşık 2-3 gündür yeni bilgisayarımın bütün parçaları odamda, yanımdaki masada oturuyor, yatıyor, beni izliyorlar. Ben de tabii onları. Bilgisayar toplamayı bilmediğim, montajını yapmayı bilmediğim için ben kendim toplayamıyorum. O yüzden bir arkadaşımı çağırdım. Abi dedim gel sen bunları hallet, gözünün yağını yiyeyim. Şimdi bugün o gelecek. Biz de o gelene kadar kahvaltı edeceğiz. Ha biz de derken evet biz de. Çünkü şu anda Ryzen 9'umla kahvaltı ediyoruz. Ha bu arada bir şey söylemem gerekiyor. Ortaya nasıl bilgisayar çıkacak gerçekten bilmiyorum. Fakat şunu söylemek isterim ki bilgisayarın adını siz koyacaksınız oğlum. Videoyu izleyin, tamam mı, sonuna kadar. Video bittikten sonra kasa nasıl bir şey çıkacak dediğim gibi bir fikrim yok. Ama kasa nasıl bir şey çıktıysa kasanın tipine göre bana aşağıda yorumlarda bir isim önerin. Bütün yorumları biliyorsunuz okuyorum. Yorumlar arasında en çok like alan kasanın adı olacak arkadaşlar. Size güveniyorum. Beni mal etmeyin lütfen. Hadi videoya geçelim o zaman. Öpüyorum sizi. Burada bütün grup toplandık abi. Selamun aleyküm, selamun aleyküm. Benle beraber 25 bin liralık bilgisayar topluyoruz. Bir de şunu da göstermek istiyorum. Bir dakika şöyle. Gerizekalı tipe bak. Salak. Bu da sıcaktan bayılıyor bu arada da neyse çok sıcak hava zaten. Evet. Elimizde neler var? Abi bunları göstermeye çok uzun zaman bekledim ben. Efendim gel abi sen de tanıt. Gel. Gel sen anlat abi. Bu nedir abi?
Abi GeForce RTX 2080 Super var.
Evet.
Ti değil değil mi? 2080.
Ti değil abi. Ti çok pahalıydı.
Evet.
Param yetmedi abi Ti'ye.
Bu çok pahalı değil miydi?
Kanka bu indirimdeydi ya.
<laughs> Bu da çok pahalı.
Bu olsun bu ama diğeri daha çok pahalıydı hani. O çok çok daha pahalıydı.
Abi RTX'ler hani geleceğin teknolojisinin şu anki ilk iz düşümü olduğu için bence hani şu an alabileceğimiz en üst seviye ekran kartlarından bir tanesi. Ti'ye abartmaya gerek yok.
Değil mi?
2080 zaten yeterince high-end.
Gerek yok. Aynen öyle abi.
Daha abartmaya gerek yok.
Aynen öyle.
Mükemmel bir ekran kartı ve ben de ilk defa bu kadar high-end bir ekran kartıyla şey yapacağım için, kuracağım için, uğraşacağım için, kurcalayacağım için sevinçliyim yani.
Ben bu eşyaları, bütün sistemi falan dizdim. Masada 2 gündür seni beklerken yemin ediyorum sana böyle krize girdim. Sinir krizine girdim bak.
Senin yanında
Bak Seher bile bak yanında oturuyorum.
Dün ne oldu anlatayım mı?
Anlat bak.
Gözlerimin içine bakıyor böyle, ben de güzel ses söyleyecek zannediyorum. Gecenin kaçıydı hatırlamıyorum. Bana diyor ki çok pis bilgisayarı kırasım geldi Seher.
bir şey oldu. Senin yerinde olsaydım ben dayanamazdım yani. Hiç bilmiyor olmama
Değil mi?
O da öyle durmadı ki.
rağmen
Dayanamadım ben, çok zor dayandım.
ben toplamaya çalışıp ondan sonra bir şeyler kırıp ondan sonra bir iki sene boyunca pişman olurdum bunu yaptığımda.
Ha işte. Götüm yemedi. Öyle diyeyim, götüm iyi ki de götüm yemedi. Burada anakarta geçmek istiyorum abi ben. Evet şöyle bir Asus ROG Strix X570F Gaming anakartımız var. Knorr paketiyle geldi. Bunu zaten videosunu koyarım.
Ama neden Knorr paketiyle geldi?
Ya bu normalde 2300 lira falandı.
Onu da açıklar mısın arkadaşlar?
Ben bunu bir yerde 2150'ye buldum.
<laughs>
Ama şimdi reklam yapmak gibi olmasın. Yani bir tane yani şey sitesinde eBay'in işte bilmem bilmem eBay gibi bir sürü site var zaten Türkiye'de. Onlardan birinde buldum. Ama mağazanın hiç yorumu yok. Dedim alayım, ne olacak?
25.000 TL şey topluyorsun bak, ben 2500 TL falan toplarken o 200 TL'nin peşine düşerim, anladın mı? Sen düşme kardeşim.
Abi olsun.
İnşallah sıkıntı yoktur ha. Bu adam ne
Yok var gibi gözüküyor ama baktın sen içine biraz.
Yani anakart gibi gözüküyor kanka.
Değil mi? Anakart gibi gözüküyor.
Sıkıntı olup olmadığını takınca ancak yani.
Ha. Bence sıkıntı yok. Knorr paketiyle geldi ama her şey tertemiz gözüküyor.
Aynen.
Yani belki de sponsor olmuştur, o yüzdendir değil mi? Evet abi, RAM'lerimiz şöyle Corsair'ın Vengeance Pro DDR4 32 GB 3600 MHz'lik CL18 bu arada 16'lık bayağı bilmiyorum fazla bir fark vardı üstünde.
Gerek yok. 3600 zaten CL16 akıl almaz fiyat koyarlar üzerine ve CL18-16 arasında akıl almaz bir fark görmeyeceksin.
Aha. Aha.
İstersen overclocklamaya çalışırız ama.
Ya gerek olursa. Burada hayvani bir sıvı soğutmamız var. Bu şekilde bunun hakkında çok fazla konuşamıyorum.
Evet, ben de konuşamıyorum.
Diyecek bir şey yok. Sıvı soğutma abi. Soğutuyor yani.
Tamam.
360 şeylik. Şu arkada monitör abimiz var. 27 inçlik 2K 144 Hz 1 ms QLED Gaming monitör. Allah'ım bunları okurken yemin ediyorum yoruluyorum ya. Şu var ya şu. Niye bilmiyorum, bütün parçalar arasında en çok sevdiğim bu.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çünkü bütün parçalar arasında en çok işine yarayacak parça.
Değil mi? Çok tatlı bir şey değil mi ya?
En çok işine, aldığın için en mutlu olacağın parça bu. Bu var ya, bilgisayarını 10 saniye içerisinde açtıracak.
Abi çok iyi ya. Hah.
Herhangi bir şeyini de kasmaya atmayacak.
Ben bunu ısırırım ya. Zaten ısır gofret gibi duruyor nasıl.
Evet.
Al gofret gibi ısır ısır şey göm. 1 TB 970 Evo Plus Samsung'un. Burada da 2 TB 2 tane 7200 RPM'lik hard disk var. Burada Seasonic'in sen önermiştin abi. Abiyi görüyorsun burada. 80 Plus Gold 750 wattlık şeyi var. Power supply var.
Abi eğer bütçe yetiyorsa Seasonic'ten şaşmamak lazım ya. Yani güç kaynağı konusunda.
Diyorsun.
Çünkü daha iyisini yapan yok yani.
Mutluyum ya. Mutluyum mutluyum bunu geldiği için ve en sonunda da özenle seçtiğimiz Ryzen 9 3900X. Bu parça
Ya zaten tartışması yok ya. Intel yani hala toparlamaya çalışıyor.
Intel <laughs> ağlayabilir bence. Abi pardon.
3000'ler çıktığından beri hala toparlamaya çalışıyorlar. Ve hala da başarılı olmuş değiller.
Hı hı.
Son nesil işlemcileri çıkmış olmasına rağmen, 10.000'ler çıkmış olmasına rağmen hala fiyat performansı bunun üzerine bir işlemci yok ya bence.
Kesin çoklu şeyde nedir o?
Ya teklide de kapışıyor ki. Tek çekirdek
Tekte de kapışıyor. Çoklu çekirdekte zaten içinden geçiyor.
zaten yani.
Şimdi son olarak da Asus TUF hayvani bir mid tower olmasına rağmen full tower gibi gösteren şurada temperli cam var. Ayağımla göstermek de gerçekten harika bir YouTube şeyi.
Bu da tekmelesen de bir şey olmaz ona zaten ya.
Öyle mi diyorsun? Tekmeliyorum ben. <laughs> Yok yok yok, götüm yemedi.
Dene hadi.
Böyle hayvani bir kasa var. Çok tatlı gözüküyor.
Valla bakalım bunun en son ismini koyarız.
Çok güzel bir anakart ya.
Diyorsun.
5-6 tane ya tartışmalı bir konu bu.
Hı hı.
X570 anakartlar hangileri daha iyi falan filan. Çünkü VRM'ler yani güç kaynağından gelen gücü anakarta dağıtan aksamlar ne kadar kaliteliyse genel olarak anakartın özellikleri dışında, genel özellikleri dışında en önemli olan odur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
ROG'lar çok başarılı bu konuda.
Hı hı.
Yani güzel güzel bir seri Asus ROG serisi.
Hı hı.
Ben o yüzden tavsiye ettim bunu sana çünkü X570'lerin daha kalitelileri var.
Hı hı.
Ama akıl almaz fiyat farkı var.
Anladım. E tabii canım, bunun fiyatı bayağı iyiydi.
Akıl almaz fiyat farkı var yani.
Fiyat performans açısından güzel tatlı bir şeye benziyor.
O yüzden
Şöyle yandaki soketlerini göstereyim.
göster.
Oğlum renkli renkli böyle uf anası. İlk defa renkli soketim oluyor benim.
Öyle mi?
Sanırsam. Diğer hepsi böyle siyah siyah anası. Sırf renginden aldım.
Bak. Üstünde plastik değil alüminyum soğutucular. VRM'ler burada, bu arada bahsettiğim VRM'ler hani güç dağıtım aksamları burada.
Aha.
İçinden görüyorsun alüminyum bir şey geçiyor, demir geçiyor ve alüminyum soğutucu var üzerinde.
Aha. Oğlum bir şey diyeyim mi? Ben bunu kaç gündür çıkartmayı bekliyorum. Hiç bu kadar tatlı gözükeceği aklıma...
O söyleseydin de sen şey, ben çıkartmasaydım sen çıkartsaydın.
Abi yok yok yok, hiç önemli değil. Ben hiç onlar benim umurumda olmaz şu anda. Çok tatlı gözüküyor be.
Tabii tabii.
Göster bakayım. Narin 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 sakin ver bakayım.
Narin.
Oğlum bu gerçekten minnacık gofret gibi küçücük.
Ha.
Ben bunu alırım böyle çikolata niyetine yerim ha.
Gerçekten ha.
Oğlum şuna bak. Bu kadar kutunun içerisinden çıkan şey şu.
Şu. Evet şu. Şu şimdi 2000 lira değil mi?
Soğutucusu var da. Hı?
Bu 2000 lira şimdi.
Evet. Ama işte son teknoloji var diye düşün. Öyle rahatlat kendini biraz.
Biliyorum da işte. Şöyle 2000 lirayı göstereyim. 2000 lira. 2000. Minnacık 2000 lira.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok tatlı.
2000 liranın son kuruşuna kadar değer.
Direkt içinden sana.
Hı, öyle mi?
Son kuruşuna kadar değer.
Ben de öyle düşünüyorum bu arada.
Öyle.
Ben de öyle düşünüyorum. Bakalım. M2'miz takıldı.
Bu Windows'un bulunacağı şey.
Hı hı. Şimdiden terledim. Yemin ederim terledim. Allah kahretsin, çok zor.
Tamam abi şimdi. Yok böyle olması lazım. Evet.
Böyle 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 aynen.
Evet. Yüksek izninizle şey, işlemciye geçiyoruz.
Abi işlemciye lütfen lütfen buyurun abi ben işlem versene be.
Ne oldu kapı? Ne oldu kapıyı mı açayım ha?
Şunu görmek istiyorum abi işlemciyi.
İlk önce şunu nasıl aç?
Alnımdan ter akıyor yemin ediyorum.
Anahtar tut.
Ay ay
Ataberk senden çok ben heyecanlıyım ha.
Ben yani onu kesmeye çalışmamız kadar saçma bir hareket yok
Ataberk senden çok ben
ay
herhalde.
heyecanlıyım ha.
diyorsun.
Ha.
O stickerları kullan.
Evet.
Ryzen sticker'ı.
Oğlum ne kadar tatlı bir şey bu ya.
Ya bunun altında bir şey daha var mı?
İlk önce şurayı açalım.
Önce şu pini açıyoruz.
Şeyin nerede olduğuna bakıyoruz.
Üçgen.
Çentiğin.
Üç çentik şurada abi. Şöyle göstereyim. Şurada çentik. Bunun çentiği nerede bu abinin?
Arkadaşlar bu AMD'nin PGA'dan vazgeçmesi lazım ya. Stres yani.
Çok stres abi bu.
Boş stres.
Gerçekten. Göster abi.
Kızım bak yerim seni.
Bakın arkadaşlar şu pinlerin herhangi bir tanesinin yarılması demek potansiyel olarak
Abi. Dur abi dur.
Bakayım Ataberk.
hani gitmesi demek bu işlemcinin ve evet.
Dur Aybars. Abi çok gergin bir şey bu ya.
Onur'u sana başlatmak istiyorum.
Ya çok ilginç.
Ne diyorsun?
Ya çok ilginçmiş.
Benim değil oğlum. İnsan geriliyor.
Bir dakika bakayım bir.
Sen yap bunu.
Ben mi yapayım bunu?
Bir dakika bakayım bir.
Sen yap bunu. Çok zor bir şey değil ya. Yapabilirsin bence.
Sen yaparsın.
Bu pimlerin kesinlikle şey yamulmaması lazım.
Oha.
Ellerim titriyor kanka.
Kesinlikle yamulmaması lazım diye bir şey. <laughs> Sen yap diyor bana. Evet.
Kanka ben seni çekerim istersen. Bak şey burada. Üçgen burada.
Oğlum bu hiç düşündüğüm kadar hafif bir şey değilmiş.
Ağır mı?
Silikon.
Ha.
Full silikon ve silikon yoğunluğu ağır bir materyal olduğu için.
Nasıl takacaksın sen?
Oturttun zaten. Sadece üzerine oturtman yeterli. Nazardan sorumluluğu sana itelemem.
Ay çıt diye oturdu işte bu kadar. Ay.
Evet.
Tamam.
Neydi sıra?
Şimdi.
Şimdi kasada sıra.
Evet, kasada burada camını çıkarttık. Şimdi bunun içine monte edeceğiz abi anakartı.
Kasayla anakart arasında bir boyut farkı var ama.
Yanında da limon olması gerçekten harika bir detay bu arada. Kasanın içinden şöyle bir paket çıktı. İçinden böyle çok tatlı bir şey bekliyorum şu anda. Bu ne abi? Kapak abi. Evet, şu anda anakartı kasaya monte ettik.
Yapayım mı sen?
Şöyle hayvani bir kasanın içinde. Küçük oldu lan. Oğlum ne kadar büyük gözüküyordu da şimdi kasa içine girince küçücük gözüktü.
Evet. Evet.
Baksana şuna.
O doğru.
Kasa çok büyük ya.
Kasa büyük ki mid tower. Anasını hala nasıl bunun mid tower oldu?
Bu nasıl mid tower, ben onu şey yapamıyorum yani.
Ben de anlamadım. Neyse. Güzel gözüküyor şu an. Güzel. Evet, sırada şu şekilde şunu göstereyim mi?
Tamam.
İşlemcimiz tamam. Efendime söyleyeyim M2'miz şunun altında, anakartta kasaya taktıktan sonra şu kabloyu da bir deneme yapmıştık. Şöyle taktık şuraya. Şimdi sırada hop işlemciyi takacağız. Aç bakayım Aybars işlemciyi. İşlemci dedim ya. Bir işlemci daha lazım bize. İkili işlemci takalım abi. Oluyor mu öyle bir şey? Olur mu öyle bir şey?
Var, server işlemcilerinde var ya.
Var mı? Yapalım ha. Aa bak bu çok gergin bir şeye benziyor. Kulaklığa benziyor lan şuralar falan.
Evet.
Hı hı.
Şu an ben de gerildim biraz.
Sana al abi.
Teker teker çıkartalım abi. Tamam, bunlar şeyler. Okey.
Bunlar fanları değil mi?
Fanlar evet.
Tamam. O abi. Kablolar evet. Geçmiş olsun.
Hiçbir fikrim yok. Bu bizim...
O RGB şey galiba kumandası.
Hı hı, okey, tamam.
Sanırsam.
Tamam. Bu zaten radyatör takılı bir şekilde gelmiş.
Burada radyatörün kendisi. Aynen.
Şimdi bak bu
Hı.
Ver bakayım.
Ataberk'cim.
Ne var? Oh oğlum şunların bakar mısın içine?
Bunlar ne ya?
Şöyle koyabilir miyim?
Koy abla şunu. Oo abla sen
Teşekkürler abla.
Bunu
ne yaptın?
Ellerine sağlık.
Ayhuşi'de ablanın yaptıklarını da koyarsın videoya.
Oturuyor mu diye bak.
Kurbanlık koyuna girişiyorlar.
Deliklere. Deliklere oturuyor mu diye bak.
Nerede lan bunlar?
Aşağı indirdim.
Tam oturuyor oraya.
Şu an mı?
Tam. Dur azıcık daha aşağı. Aynen Johnny'm aynen. Hatta birazdan bırakmanızı isteyebileceğim. Yani bırakabilirsiniz diyeceğim. Sanırsam sen değil Aybars, sen galiba bırakabilirsin.
Sen bırakırsan çok çok pişman olursun.
Sen bırakırsan ölürüz Aybars.
<laughs>
Sen bırak abi.
Aybars sakın bırakma.
Bırak. Ya bu ve bu egzoz değil mi şu an?
Aynen ama şimdi içeri fazla.
Şimdi sıvı soğutmayı, radyatörü ve fanları şuraya monte ettik. Şuradan bilmem kaç bin tane vidayla. Şimdi de bu arkadaşı işlemciye oturtacağız.
Oh yes bebeğim.
Kanka bu macunu ortaya minimal bir miktar sürmemiz yeterli olacak. Daha fazla koyunca çünkü çok negatif ne kadar yani az olması çok olmasından daha iyi. Bir pirinç tanesi büyüklüğünde. Birazcık daha fazla.
Bazıları böyle pastayı şey yapar gibi sıvıyor ya.
O yanlış. Bu kendi zaten basınçtan yayılıyor.
Doğru, eriyor.
Çok hafiften daha koyabilirim. Bakıyorum. Yeterli miktar.
Boka benzedi abi.
Evet abi.
Bu yeter mi bu kadar?
Çok hafiften daha senin
Bence biraz daha benim canım için abi.
canın al sana.
Senin...
Al senin hakkın bu.
Tamam, benim hakkım biraz fazla oldu. Olsun ben...
Fazla oldu ama olsun.
Olsun. Şimdi 2 saattir ilk defa sıvı soğutucu takıyoruz. 2 saattir üstünde çalışıyoruz nasıl taksak falan filan. Öğreniyoruz. Şimdi denemelerimizle bakalım yapabilecek miyiz biz de bilmiyoruz. Hayırlısı bakalım.
Dur bir dakika dur.
Bitti tamam.
Hareket etmese sıkıntı yok. O kadar.
Hayatımızda ilk defa sıvı soğutma taktık. Anamız ağlıyor. 3 kişi taktık. 3 kişi. Allah kahretsin.
Ama bir şey söylemek istiyorum, bir saniye. Döndürdünüz döndürdünüz. Kim taktı?
Biz sabit tuttuk da öyle taktın lütfen.
Siz de bir öncekinde sabit tutuyordunuz sen döndürdüğünde.
Hayır, bu sefer biz ikimiz sabit tuttuk. Fırat tuttu. Ben sabitledim.
Kabul etmiyorum. Ne kadar en kolay buymuş.
Abi şu anda sıvı soğutma takıldı. Mis. Oynamıyor.
Emin misiniz? Bakın şöyle.
Herhangi bir oynama yok yani. Zaten üzerinde de fan olmadığı için.
Evet. Daha bunun kabloları var. Bu iyi kısmıydı galiba. Gel gel.
İki tane sinirli adam burada oturuyor.
Ramler. Allah.
Ramler de RGB'li değil mi?
Tabii ama bunlar zaten bir şey yok. Bunlar tak diye takıyorsun.
Ha, tamam canım, ondan bahsetmiyorum.
Abi çok tatlılar ya.
<laughs>
Ay yerim ben bunları. Baksana oğlum şunlara.
Lan RGB'siz bilgisayar parçan kalmamış lan.
Ben ışıklı mışıklı seviyorum kardeşim.
Öyle.
Evet abi çok tatlı bir şey bunlar ya. Çok güzel lan hissiyatı.
Güzel.
Tam kırılmalık.
Değil mi böyle alacağım bunu çat diye kıracağım buradan. Bak ama bitireyim mi?
İtir itir. Oturacak zaten. İki taraftan da oturttuğun zaman olacak. Bu.
Çıkarttım.
Nereden çıkarttın ben zaten?
Şuradan. Bu nasıl bir güneş geliyor buraya ya?
Nasıl oldu lan böyle? Hakikaten.
Kanka şuradan şu tarafa sok.
Evet ama hiç gözükmüyor şeyden.
Neyden?
Nasıl oldu lan o?
Şu bak. Şimdi hard diskler takıldı. PSU takıldı. Kabloları falan filan anasını satayım. Şöyle her şeyi göstereyim. Bak her şey burası tertemiz gözüküyor ama. Bunun arkası şu anda cehennem. Bunun arkası şu anda cehennem. Tabi burası tatlılaşacak ama şimdi sıra bom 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 bom. Abi. Şuradan yapıştırıyorum abi. Yapıştırdım abi. Mis gibi tak diye jilet gibi kesti abi. Ve Ay bak bak bak.
Ay.
Direkt Strix yazıyor bak, görüyor musun? Adam diyor ki bak bu adam bunu buradan açar. Ben buna buraya böyle bir şekil koyayım. Buradan böyle herif bir gördüğünde böyle bir ay desin ki dedirtiyor. Bunu bu arada ocağın üstünde yapmamız da ayrı bir şey. Şuraya gelelim mi?
Tamam.
Kanka bu çıkmıyor.
Çek çıkar birazcık daha sert çek.
Çıkmıyor. Geçmiş olsun.
O zaman kapatıp geri yollayalım.
Kapatıyoruz abi, geri yolluyoruz bunu.
<laughs>
Şey yaptıktan bakayım burada da Strix yazıyor mu bak. O kadar yılanlar mı? Bakıyoruz. Aa. <laughs> Yazıyor tabi. Şimdi buradan itip buradan. Aha. Evet. Maya. Ağlama kızım. Bir yandan da Maya ağlıyor. Abi şu görüntüye bakar mısın?
Maya neredesin?
Ay, bu ne böyle?
Şu kartı bir açar mısın bakalım ne var?
Dur dur. Abi bu ne? Altınlı altınlı böyle yazılı. Bunu şuradan açalım. Açabilirsek. Ananı. Aha. Speed setup.
Manuel.
Kardeşim hızlıca setup diyor. Teşekkür ederiz diyor. Böyle müthiş böyle tatlı bir şey satın aldığınız için. Buna bütün hayatınızdaki biriktirdiğiniz bütün parayı gömdüğünüz için. Zaten bizim işimiz bu.
Tabii.
Ay.
Ve abi.
Gel gel şuna bak.
Bakayım. Abi benim en çok beklediğim şey buydu yalnız.
Abi. Abi bu ne? Abi bu ne?
Bek.
Altı jelatinli. Ah!
Dur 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 dur. Alayım da.
Dur, jelatini nereden çıkaracağım? Jelatini çıkarmalık yer gösterin bana. Bana jelatin... Aha, aha. Ve evet. Ekran kartını da taktık. Canavar burada duruyor. Efendime söyleyeyim. Birazdan bir deneme vuruşu yapacağız buna. Gidip monitörü açacağız.
Çekmedi.
Video çekemedim. Yanlışlıkla çekemedim. Düz kontakla bilgisayar açıldı.
Bir daha yap.
Ulan var ya, bakar mısın kamerada ne kadar kötü gözüküyor.
Evet.
Bir görseniz gerçekten misler ötesi. Bir de üstte şöyle pavyon şeyleri, bu zaten bunun belli olmamasının imkanı yok. Onun oradaki pavyon ışıklarının bayağı mis gibi şu an çalışıyor her şey.
Backplate ısınmış mı?
Şimdi son kalan şeyleri yapıp ondan sonra artık düz kontak değil de şuradaki şeye bağlayacağız her şeyi. Adam akıllı bitireceğiz ondan sonra. Bu arada şu arka fana RGB koymamışlar. Terbiyesiz herifler. Çok üzüldüm şu an. Oyuncu performansım %5 düşüşte. Sıra geldik bu hayvancıl QLED Gaming monitör abiye.
Bu ne lan? Ha bu.
Adaptör.
Oha! Bu sadece monitörün adaptörü mü? Abi bu nasıl bir curve?
Yok kocaman.
Oha! Beynim girer buna.
Baya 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 güzel.
Ay. Abi bu ekran harbi büyük. Bu ekran harbi büyük.
Çözünürlüğü ne?
2K.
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 Bir şey kaç hertz?
144.
144 tamam.
1 ms.
Olması gerektiği gibi yapmışsın aynen.
Değil mi? İlk defa buradan basıp çalıştırmaya çalışacağız.
Aynen.
Bastım. Hadi bakayım. Tebrik ederim.
Elinize sağlık.
Tebrik ederim abi. PC neredeyse bitti diyebilirim ama daha tam bitmedi. Fakat biz yemeğe geldik çünkü <sighs> açız.
Kaç saatte topladınız? Daha ki toplanmadı. Kaç saat oldu?
9 falan.
9 mu?
Bilmiyorum. Monitör falan da kurduk ama hepsini göstereceğim. Ben yemek yiyorum. Evet, şöyle bir ortamdayız. Arkadaş gitti. Bazı şeyleri bizim yapmamız gerekti ve kasayı en son şu şekilde bitirdik diyebilirim ve şunu bütün gün bekledim. Şunu bütün gün gerçekten. Evet, bardağı keşke gelmiş olmasaydı ama. Ulan çok güzel gözüküyor cam. Umarım içinde hiçbir sıkıntısı olmaz. Birazdan bağlayacağız bakalım. Evet gençler, çok yorulduk. Harbi yorulduk. Yani deneyimi olmayan bir insan için harbi diyorum bilgisayar toplamak. Allah'ım Allah'ım. Bak oradan attım oraya. Her neyse. Topladık abi, evet. Her şey çalışıyor. M2'dir, odur budur falandır filandır, her şey yerli yerinde. Windows'u kurduk. Gördüğünüz gibi. Kasa burada. Kasanın yerini falan biraz değiştireceğim. Şu monitörü takacağım. Daha birkaç şey daha var. Mikrofondur falandır filandır, onları yerleştireceğiz. Daha biraz daha şey var. Driver'lar falan filan var. Ardından bu macera bitecek gibi. En sonunda da bir test yapacağım. FPS testi ve render testi. Bakalım ne kadar değişmiş. Değil mi Maya? Evet, önceki videomu hatırlıyorsunuz. Ben bu videonun render şey yapılmamış halini, önceden böyle şu anki gibi renderlanmamış halini 25 dakikayı yaklaşık 40 dakikada falan renderlamıştım. Ve şimdi buradan render alacağım. Match source H264 falandır filandır 1.8 GB ve export. Ve evet abi.
Evet. Arkadaşlar, ben bu bilgisayarı ısırır ısırır yerim arkadaşlar. Şimdi Seher Hanımlar Valorant'talar şu anda.
Hayır. Ben yokum, ben yokum.
Yok yok, önemli değil oynayışın. Çok kötü oynuyorsun, onu biliyoruz da.
Ne?
Şşş. Şu anda 300 FPS'lerde 250-300 arası gidiyor. Ekran 2K full ayarlarda. Ayrıca yanda da ekran açık. Ve video çekimi olurken gayet iyi. Yani OBS'le beraber dönüyor bu şu an. Ve çok iyi abi. Yani ben bu FPS'i önceki bilgisayarda tamamen en düşük ayarlarda, tebrik ederim.
Bak gördün mü? Kil aldım bak bak.
En düşük ayarlarda, Valorant'ta en düşük ayarlarda oynarken ben bu FPS'i göremiyordum. Yani aynı zamanda bir saniye şey yapıyordum.
Aşkım bir şey söyleyeceğim.
OBS açıkken de fight'a girdiğimde FPS 40'a düşüyordu.
Kocaman ekran ya.
Kafayı sıyırıyordum. Mis. 12.000 shader, saat 15.46 bakalım. 12.000 shader ne zaman compile'lanacak hepsi. Ve evet, son 1000 shader kaldı. Ve 4 dakikada oldu bu. 12.000 shader'ı önceki bilgisayarım yaklaşık 30 dakikada falan alıyordu. Shader'ın compile'ı. Ve bu sefer 4 dakika. 4 dakika sürdü. Tabi daha bitmedi. Belki 5 olur ama aynen 5 oldu. 5 dakika sürdü. Evet abi. Her şey sıkıntısız, her şey çok tatlı. Şimdiden duyabiliyorum bazı insanlar niye bu kadar böyle ne bileyim böyle bilgisayar gerek var mı falan filan. Şöyle söyleyeyim, benim işim bu. Yani oyun yapıyorum. Aynı zamanda oyun yayını yapıyorum. Aynı zamanda video montajlıyorum. Durmadan oyun motorlarındayım. Durmadan montajdan render alıyorum. Photoshop kullanıyorum. Oyun oynuyorum vesaire vesaire vesaire. Yayın yapıyorum, video çekiyorum. O yüzden evet. Yani bir yatırım olarak düşündüm ve güzel bir yatırım olduğunu düşündüm. Her neyse. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviyorum sizi.